İyi akşamlar. Bu gece farklı bir konuya gireceğim. Konum uzay zamandaki değişikliğin küresel iklim değişikliğine etkisi. Sözlerime şöyle başlayacağım. Eğer bir aptal aynı eylemle farklı sonuçlara ulaşmaya başlamışsa ya aptallığın tanımını yanlıştır ya da Einstein'ın uzay zamanı kırılarak değişmeye başlamıştır. İlk olasılık sıradan bir tanımlama hatasıdır. İkincisi ise dünyayı döndüren ve uzayda sürükleyen fizik kurallarında korkutucu bir değişim. Onun için sıradan bir aptalın camdan atlayıp uçmaya başladığını gördüğümüz an, kaçacak deliği aramaya başladığımız an olacaktır. Bugünlerde bilim çevreleri dünyanın ekseni etrafındaki dönüş hızında hissedilen bir yavaşlama tespit etmiştir. Bu sebeple günler dakika dakika uzamaya başladığı izlenmektedir. Bu yavaşlamanın daha ne kadar sürüp sürmeyeceği ya da hızlanmayla dünyanın tekrar olağan döngü hızına kavuşup kavuşmayacağı da halen belirsizliğini korumaktadır. İşin daha da tuhafı bu yavaşlamanın sebebi de belirsizdir. Yani dünyanın döngüsel hızını neyin yavaşlattığı halen bilinmemektedir. Bilim adamlarının bu konudaki araştırmaları halen devam etmektedir. Bununla birlikte bilim adamı olmamama rağmen benim de bu konuda farklı bir yaklaşımım vardır. Google'dan topladığım bilgilerle bu yavaşlamanın ve aynı zamanda küresel iklim değişikliği sürecinin sebebini aşama aşama izah edeceğim. Umarım izahatım fazla saçma gelmez size. Kendi mantığımla kurguladığım bir senaryo bu. Ee, bakalım sizler ne düşüneceksiniz. İlk olarak şuradan başlayalım. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hızı ekvatorda olmak kaydıyla saatte bin altı yüz yetmiş kilometredir. Bu hız kutuplara doğru giderek azalır ve kutup noktalarında ise sıfırdır. Yani bir noktada sıfırız. Ekvatorda döngüsel süre yirmi dört saattir. İkincisi, dünyanın güneş etrafında da bir dönüş hızı vardır. Bu da saatte yaklaşık olarak yüz yedi bin kilometredir. Bunun da döngüsel süresi üç yüz altmış beş gün altı saat olarak hesaplanmış olup dört yılda bir artık yıl oluşturur. Üçüncüsü de dünyanın içinde bulunduğu güneş sistemi Samanyolu çevresinde saniyede iki yüz yirmi kilometre hızla dönmektedir. Bu da yaklaşık altı yüz bin kilometre saat gibi bir, e, hıza tekabül eder. Samanyolu çevresinde güneş sisteminin döngüsel, e, süresi ise iki yüz kırk milyon yıldır. Yani güneş sistemi sana Samanyolu merkezine iki yüz kırk milyon yıl, e, etrafında dönüyor. Bir dönüş süresi o kadar.
Samanyolu galaksisi de komşularıyla birlikte bir yöne doğru hareket etmektedir. Neresidir o yön? Bir e, üst kümedir. Shapley üst kümesi. Şu anda bulunduğumuz üst kümeden ayrılıp oraya doğru gitmektedir. Burada da e, bu kümede de yaklaşık binlerce galaksi vardır. O galaksilerde trilyonlarca yıldız vardır. Bu hızın tek sebebi Shapley kümesinin kütle çekimi değil, aynı zamanda Samanyolu'nun arkasında açılan dev boşluğun yarattığı karanlık enerjinin itiş gücüdür. Doğrusal zamanı ışık hızıyla iki yüz elli milyon yıl, galaksi hızıyla yüz yirmi dört, beş yüz seksen dört, yedi yüz on yedi, altı yüz yedi e, yıl. Yani Dünya ve Güneş'in öngörülen ömrü bu hedefe varılmadan önce çoktan tükenecektir. Çünkü yaklaşık yüz yirmi yıllık bir fark vardır iki sürenin arasında. Bütün bu farklı hızlarla oluşan bileşke vektörel, döngüsel, doğrusal itki ve çekim yönü dünyanın uzay zaman içindeki konumunu sürekli olarak değiştirmektedir. Ancak bu konumlanma da mutlak değildir. Burada e, kuantum mekanikçisi Heisenberg'in e, belirsizlik ilkesini düşünebiliriz. Yani bir e, partikülün, bir nesnenin hızını tespit ederseniz başlangıç noktasını kaybedersiniz. Başlangıç noktasını sabit tutarsanız hızını tespit edemezsiniz gibi. Dünyada bu bileşke vektörel harekette yöneylemi tam olarak tespit edilemeyen bir konum değişikliğiyle karşılaşmaktadır. Bu yörünge değişiklikleri ve total yörüngeler, büyük yörüngeler, küçük yörüngeler dünyayı bir yönde momentuma iter. İşte dünyanın uzak yörüngesi de ki Van Allen kuşakları da bu momentumdan etkilenmektedir. Yani bunlara diğer ismi de, bunların diğer ismi de manyetosferdir. Buradaki yırdırma, döngüsel hızdaki yavaşlama ve gezegen yüzeyindeki ortalama sıcaklık değerinin sürekli yükselme trendine girmesinin sebebi dünyanın uzay zamandaki bileşke vektörel yöneyleminin olağan yansımasıdır. Yani dünya uzayda konum değiştirmektedir. Yıllar itibariyle, anlar itibariyle, saniyeler itibariyle konum değiştirmektedir. Dünyanın yazılı olmayan tarihini incelediğimizde de bu konum değişikliklerinin nasıl iklim döngülerine sebep olduğunu anlayabiliriz. Örneğin e, paleontologlar fosilleri, jeomorfologlar e, yer katmanlarını, e, ikisi birlikte fosiller ve e, yaşam koşullarını değerlendirdiklerinde dünyanın e, büyük periyotlarla ortalama sıcaklık değerlerini ortaya çıkarabilmişlerdir.
Bu işle ilgilenen jeomorfologlar ve klimatologlar, yani iklim bilimcileri, dünyanın sıcak dönemlerinin soğuk dönemlerinden daha fazla olduğunu tespit etmişlerdir. Dünyanın sıcak dönemlerine, yani olağan ısıyla veya olağanüstü ısıyla geçen dönemlerine Holosen diyorlar bu bilim adamları. Buz çağı veya işte soğuk dönemlerine ise Pleistosen deniyor. Dünya, yani bizim içinde bulunduğumuz dünya şu anda altıncı Holosen çağını yaşıyor. Ancak dünyanın iç, e, uzay zaman içindeki konum değişikliği Pleistosen, yani buz çağına doğru gitmekte olduğumuz olasılığını da düşündürmektedir. Bu durumda dünya buz çağına girmeden önce daha da ısınacak ve sonrasında soğumaya başlayacaktır. Soğuk dönemlerin sıcak dönemlere göre daha kısa olduğu bilinmektedir. Ancak bu süre aslında uzay zamanın insafıyla dünya üzerinde tutunabilen insan türü için çok uzun olacaktır. Özetle bir aptal olarak sınırlı mühendislik bilgimle küresel iklim değişikliğinin sebebinin insan değil, uzay zamandaki değişim olduğunu tahmin iddia ediyorum. Tahmin ve iddia ediyorum. Bu ne demek? Manyetosferdeki yırtılma dünyanın bileşke hareketi nedeniyle büyüyor demek. Bu yırtılmadan geçen ultraviyole ışınlar dünyanın yüzey ısısını yükseltiyor demek. Karbondioksit çıkışı da bu ısı yükselmesinden kaynaklanıyor. Kuraklık bu ısı yükselmesinden kaynaklanıyor. İnsan faaliyetlerinin buna etkisi var mıdır? Evet, vardır. Peki ikisi arasında bir kıyaslama yapsak hangisi daha etkilidir desek, en az yüz bin kat daha fazla olan manyetosferdeki yırtılmadır. İnsanın yaptığı bütün faaliyetlerin manyetosferdeki yırtılmadan e, geçerek gelecek ultraviyole ışınmalarının etkisinden yüz bin kat daha düşük olduğunu düşünüyorum. Biz elimizden geleni yapsak da kaderimiz değişmeyecek. Dünya sürüklendiği yörüngeler, çapraz yörüngeler, kesişen yörüngeler, ayrışan yörüngelerle farklı bir konuma geçecek uzay zamanda ve belki de soğuyacak. Belki de çok daha fazla ısınacak. Bütün bunların dışında şöyle bir riskimiz daha var. Eğer yakınımızda bir süpernova patlaması olmuşsa ve gama ışın demeti bize doğru geliyorsa bizi, yani canlı yaşamı dünya yüzünden süpürebilir. Gama ışın demeti e, aşırı radyasyon yüklüdür. Sadece insanları öldürmekle kalmaz, atmosferin yapısını değiştirir ve gezegen cansız bir gezegen haline alır. Yani E, zaman içinde suyunu, şeyini, e, ne derler, e, atmosferini insan ve insan gibi oksijen soluyan canlılar için yaşanmaz hale getirebilir. Örnek var mıdır? Evet vardır. Mars gezegeni. Bir zamanlar su var, atmosferi var ama atmosferi bizim gibi karbon bazlı bireyler için uygun değil. Ama bir zamanlar orada bir uygarlığın olduğuna dair böyle emareler de görüyoruz. Her şey süpürülmüş gitmiş. Ne süpürmüş orayı? Muhtemelen bir gama ışın demeti. Mars yüzeyini taradı, atmosferini bozdu, canlı yaşamı yok etti. Fosilleri varsa da şu anda insan buraya ulaşamıyor gönderdiği aygıtlarla. Belki de fosiller tıpkı dünyada olduğu gibi Mars yüzeyinin çok altındaki yer katmanlarında sıkışmış halde. Eğer Mars'ta herhangi bir fosil bulunursa dünyanın kaderi de aşağı yukarı anlaşılmış olacak. Bu videoyu burada bitiriyorum.